Öncelikle Selamun Aleyküm arkadaşlar. İsyanqar 26 diye bir döl israfı var. Bu her gün anıra anıra arabesk rap yapıyor. Daha doğrusu onun yaptığı arabesk rap değil, anırmak. Kendini yılların içicisi sanıyor. Her otu boku içtim diyor. Lan yarram, öyle diyorsun da daha otu boku bilmeyen bebeler seni sayende otun ne olduğunu öğreniyor. İçiyorsan saklama diyor. Lan ibne, içiyorsan reklamını yapmayacaksın. İçiyorsan kendine yaparsın, başkalarına değil. Bu yüzden çoluk çocuğu maddeye zorlama. Yaşın kaç olmuş, askere gittin geldin, daha rap diye yırtıyorsun kendini. Ama bilmiyorsun ki yaptığın cahillik. Senin gibiler yüzünden arabesk rapin tadı kalmadı. Önceden arabesk rap diye bir şey vardı. Senin gibi cahil insanlar arabesk rapin adını kötüledi. İçiyorsan şarkılarda ben bunu yaptım falan deme. Özendirme çocukları kendine. Hadi hayatını anlatabilirsin, anladık. Ama bunun öbür dünyası da var. Maddeye zorladığın gençleri, isyana düşürdüğün çocukları, bunun hesabını sana soracaklar o zaman. Ne yapacaksın düşünüyor musun? Çünkü sen cahilsin. Sen yapma öyle şarkılar kardeşim. Benden sana uyarı. Kendine bir şey zannetme. Vay benim 200 binlik dinleyicim, fanım falan var deme. İstesem elinde bulunan sayfan yok ederim. Ama benim kimsenin emeğine ekmek bandıramam. Bu sana bir uyarı, dediklerim kulağını kıta olsun. Anlamışsındır sen ne demek istediğimi. Sana bu uyarı olsun kardeşim.